Herkese merhabalar. Z raporunun ilk videosuyla karşınızdayız. Ben Mehmet Derek.
Ben Erkan İşçimen.
Bugün aile şirketlerinde roller çatışmasından bahsetmeye çalışacağız. Babadan veya anneden şirketi devraldı. Çok zorlu bir süreç. Yani ben bunu bir adamın oyuncağını elinden almaya benzetiyorum. Nasıl yürütülmeli, ne gibi zorluklarla karşılaşabiliriz? Evet Erkan.
Aile işletmeleriyle ilgili ikimiz de epey süredir, biz, ben biraz daha fazladır belki danışmanlık yapıyorum. Sen de kurumsal hayattasın. Çok ciddi gözlemlerimiz var aile işletmeleriyle ilgili. Bu oyuncak benzetmesi benim hoşuma gitti. Güzel. Ama bunun yanına şey eklemek lazım. Hani benim benzetmem bununla ilgili her girişimci, her şirket kurucusu zaman içinde kendi aslında hapishanesini yaratmaya başlıyor. Çünkü ufak ufak başlayan iş çok ciddi yoğunlaşıyor. Tek karar vericiyse hele altından kalkamayacağı bir yüke dönüşüyor. Biraz için içinde Stockholm sendromu da var ama hapishanesine aşık olan bir hükümlü gibi. O nedenle senin o oyuncak örneğinle bu hapishane örneğini birleştirmek lazım. Bazen e, gerçekten devretmek istemiyor yeni nesle. Niye? Oyuncağı elinden alınmış gibi oluyor. Ya da temel bir soru var. Bunu ben yapmazsam, devredersem ben ne yapacağım peki? Kendini belki yaşına göre faydasız hissediyor, işe yaramaz hissediyor. Bilinçaltında hep bunlar var. Ya da sözünün geçmesini istiyor. Kendi böyle değerli hissediyor. E diğer tarafta da ama hapishane var. Ya burama kadar geldi. Yıllardır ben bu işletmenin içindeyim. Tedarikçisiyle, müşterisiyle, parasıyla, kasasıyla, osuyla, busuyla, her şeyle ben uğraşıyorum. Artık ben rahat etmek istiyorum. Ayaklarımı uzatamıyorum. Tatile gidemiyorum on yıldır filan gibi. Böyle söylemler esnasında da gerçekten o hapishane devreye giriyor. O yüzden böyle bir Foucault sarkacına benzetebiliriz aslında. Yani sosyolojik olarak böyle bir oraya savruluyor iş girişimci, bir buraya savruluyor.
Devralan açısından da hiç kolay değil. Oyuncağını bırakmak istemiyor ya da Stockholm sendromu yaşadığı hapishanenin içinde hapsolmuş bir ebeveyn var. Devralma devretme olayı büyük bir ihtimalle bir anda olan bir şey değil. Yani e, herhalde e, belli bir süre beraber çalışacaklar. Yeni gelen kesim için ekstradan zor bu. Babanın işe aldığı e, veya annenin işe aldığı ağır abiler diyelim şirkette. Onlar da orada. Dolayısıyla adaptasyon sorunu burada biraz daha e, büyüyor sanki yeni gelen için.
Kurucu ya da işletmeyi bir noktaya getiren kişiler genelde çocuklarına da iyi eğitim sağlamak istiyorlar. İyi eğitim sunuyorlar. Onlar okullarına baksın, okusun, okulunu bitirsin. Okulunu bitirince nasıl olsa buraya gelecek beklentisiyle çoğu işe dokundurtmuyor. İnsanlar aslında başka bir hayat, başka bir kişilik, yani devralanlar açısından söylüyorum, başka bir yaşam tarzı şekillendiriyorlar. Sonra bir anda sudan çıkmış balık gibi işe geliyorlar e, ve artık tamam. Yani yüksek lisans yapmış bazısı hatta yurt dışında falan ya da lisans yapmış yurt dışında. Bambaşka bir kültür e, şeyi yaşamış orada. Geliyor. Ondan sonra diyor ki sen şey yap, bununla uğraşacaksın. E, Esaretin Bedeli'nde bir sahne var böyle. E, hapishanenin kapısının kapandığı.
<laughs> Hayatın geride kaldığı, böyle gösteriyor binayı.
Evet, evet, hatırlıyorum şu an.
Artık o sahneden sonra devralanın hayatı geride kalıyor. Hapishane kapısı arkadan kapanıyor. Böyle bir his yaratmaya gerek yok. Ne şeyde kaygı yaratmaya gerek var devralanda, ne de devreden de bu kadar yüksek beklenti. Gelince oğlum geliyor, kızım geliyor, o işte gelecek bir şey hemen oturacak, adapte olacak.
Hı.
Ya da işte bir iki ay sonra, iki ay oldu hala şey yapamadı, Allah Allah falan. Yani iki ayda sen yirmi yıldır oradasın, otuz yıldır oradasın. Özetle burada senin işaret ettiğin nokta gibi bir arada bir şeyler yapmaları lazım. Projede olsa, başka bir şey de olsa. Yani o eğitim süreci boyunca madem aile işletmesine gelmesi isteniyor o kişinin, e, kişi istiyor mu onu bilmiyoruz. O kendi de bilmiyor zaten henüz. O zaman denemeler yapmak lazım. Ama bu şey değil böyle hani ya gel işte hafta sonu kimsenin olmadığı zamanlarda benim koltukta sen otur. <laughs> Bilgisayarda, Paint'te bir şeyler çiz falan. Bu böyle bir şey değil yani. Hani bu gerçekten gelsin, gözlemlesin ve ona özel bir proje. Ya bir e, artık tehlike yaratmayacak şekilde bir makinenin bakımı mı olur? Bir bilgisayar programının kurulumu mu olur?
Hı.
Instagram hesabını kurumsa onun ne bileyim bir süre yönetmesi ya da açması mı olur açılmadıysa? Ona uygun bir proje, bir yerinden bir şey vermek lazım. Zaten siz en ufak bir proje yaptığınızda işletme içinde, şirket içinde ister istemez birçok yere dokunuyorsunuz. Erken başlarsa bunlar, bu adaptasyon, o zaman kişi de eğitim süresince işletmede nasıl faydalı olabilir? Hangi bilgileri daha çok altını çizeyim hayatımda?
Hı hı.
Büyük gün dönüyor, oğlum artık şirkette çalışacak, kızım artık şirkette çalışacak. Ya ben bu büyük günün çok zararlı olduğunu düşünüyorum. O büyük günü yaratmayıp hep zaten senin şirketin burası. İstediğin zaman gel. Ya bunu da ortaokuldan falan ben olsam söylerim yani. Ne olacak, gelsin gitsin yani çocuk. Ne, ne var yani? Hani
Çalışanlarla tanışsın, işi hani işi öğrenmesin ama işi gözlemlesin. Yani hani ikisi ikisi birbirinden farklı kavramlar.
gözlemlesin. Ve, ve sev, sevsin, sevsin aslında. Herkesin her şeyi sevmekle başlar derler, derler ya.
Evet, sevsin.
Yani sevmesi lazım. Yoksa bu büyük gün kavramı onu korkutuyor. Osmanlı'da da vardır ya, sancağı atar, işte daha küçük bir ile atar, bir şey yapar. Bir pratik lazım yani. Böyle pat diye kimse oturt, oturtamazsınız o koltuğu.
Esaretin Bedeli'nden örnek verdik. Esaretin Bedeli'nde de benim sevdiğim bir lafı vardır Morgan Freeman. O kadar zamandır hapishanededir ki kurumsallaşmıştır. Onun öyle bir repliği vardır. Hani e, şimdi senin e, bu hani oyuncak aynı zamanda işte hapishane vesaire dedik.
Evet.
İşte o e, kurumsallaşmış anne babanın da işte hapishaneden çıkıp sivil hayata dönmesi gerçekten e, zor oluyor aslında.
Orada Morgan Freeman şey yapıyor, en sonunda kabul ediliyor sal, şartlı salıvermesi.
<laughs>
Gidiyor, ara, hayatında hiç araba görmemiş. Bir tane görmüş. Her yer bu araba. Karşıdan karşıya geçemiyor. Marketten tuvalete gitmek için izin istiyor. Sürekli izin istemene gerek yok diyor. Ortam daha özgürleşmiş. Çünkü hapishanede izin istiyordu ya. O yüzden o büyük ihtimalle o alışkanlıklarını özel sivil hayatında da sürdürecek o anne baba.
YouTube'da bir şarkının altına işte şey diyorlar, bilmem ne dizisinden gelenler falan, hani Esaretin Bedeli'ni izleyenler de Z raporundan gelenler diye bir şey oluşturabilirler önümüzdeki hafta. Baba ve çocuklar hala beraber aynı çatı altında yaşıyorlar. Çocuklar henüz e, işte evlenmemişler, ayrı bir aileye gitmemişler, ayrı bir aile kurmamışlar. Akşam yemeklerinin falan sohbetleri değişiyor mu ya? Yani e, işte baba, yani sürekli iş mi konuşmaya başlıyorlar? Eskiden maç konuşan çocuklar nasıl oluyor?
Çok değişmiyor. Normalde evde iş konuşan aileler öyle bir kültürü varsa burada iki yön var. Birincisi işte babanın annenin yaklaşımı. Eve sürekli iş getiriyorlarsa zaten çocuk ister istemez bunları duyuyor, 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 doluyor böyle.
Hı.
Zaten yeni bir şey değil. O sadece masanın diğer tarafı derler ya, diğer tarafa geçmiş oluyor. Şimdi çocuk için de şöyle bir durum. Aslında nasıl e, devralan kişiler nasıl yetiştirildiyse, örneğin e, o zamana kadar okuldan örnek verelim. Hep böyle sorumluluklarını yerine anne baba getirdiyse, ödevlerini bile yaptıysa, sıkıntı olunca hep müdahale ettilerse, aynı o zaman belki bunlar güzel oluyor çocuk için.
Hı hı.
Yani ne güzel yapıyor, ediyor.
Hı hı.
Sorunlarımı annem babam çözüyor, destek oluyor. Okul aile birliğinde işte başkan bak el koyuyor falan. Bunlar o, yani bunlar <laughs> bunlar o zaman bir avantajsa e, bu sefer bunlar tam tersi dezavantaja dönüşmeye başlıyor iş hayatında.
O ekstra torpilli o.
Niye? Çünkü aynı müdahaleler devam ediyor. Onu niye yaptın? Bunu niye ödedin? O zaman işte eve zaten kalmıyor. Yemeğe zaten kalmıyor. Bir bakıyorsunuz devrettiğini iddia eden baba ya da anne bir anda beliriyor. E niye geldin sen baba? İşte şu işim vardı, bu işi geçerken uğradım diyor. Karışmaya başlıyor. Ya da telefonla e, seni sürekli arıyor, soruyor. Ya da daha tehlikeli seni aramıyor. O içeride profesyoneller var ya, hani böyle yıllardır çalıştı.
Oo.
Onları arıyor, onlara soruyor nasıl gidiyor bilmem ne. Onlar da artık hali durumuna göre, kendi çıkarına göre ya da karakterine göre işte geri bildirim veriyor. Bazısı çok sıkıntı, gelmeniz lazım. Burada işler işsizlik değil falan deyip gazlıyor da <laughs> Bazısı gelmesini istemiyorsa yok yok hiç uğramayın çok iyi gidiyor falan deyip, bilmiyorum doğru, doğrusu yanlışı ayrı bunun tabii ama doğru mu yanlış
Onlar da kendi konfor alanlarına göre belki hareket edecekler yani.
ama beklentilerine göre hiç böyle yemeğe memeye kalmıyor. Ama şöyle bir ideal bir aile yaratalım. Baba devretmiş ya da anne devretmiş. Çocuk gelmiş, yemek yiyorlar işte hep birlikte. Artık zaten o durumda muhtemelen belki torunla gelmişler yemeğe. Hani misafire evli mevli öyle de olabilir.
Hı.
Orada diyor ki baba, baba, baba diyor senle diyor danışman olarak bir şey danışmam lazım sana diyor. Şimdi değil diyor. Şimdi tadımızı kaçırmayalım diyor. Ailece beraberiz. Ne zaman bana uygun vaktin var diyor. O da diyor ki e, film sahnesi gibi oğlum diyor ben her zaman uygunum zaten. Yani hani böyle o da açık. Yani işi yok, emekliyiz, emekli adam ben. Sen ne, ne zaman dersen gel, geleyim gideyim diyor. Tamam diyorlar, e, planlıyorlar. Bir daha da hiç konuşmuyorlar o konuyu orada.
O zaman bu e, şey sonra konuşuyorlar işte buluştukları zaman da danışıyor, akıl veriyor. Sonra da dağılıyorlar. Baba da takip etmiyor ama sonra. Yani içeride. Öyle dedi ama idealler böyle en azından resmi çizer yani kafamızda nereye ulaşmamız, ulaşabiliriz diye.
Ya mükemmel örnek.
Böyle buraya biz bu buna ne kadar yakınsarsak kendimizi. Bak baba da değerli, danışılan bir noktaya gelmiş.
Hı hı.
Çözemedi. Çocuk da kendini değerli hissediyor. Neden? Çünkü o yönetiyor artık. E, ve babası yanında, her zaman yanında aslında. Annesi her zaman yanında onun. Kurumsallaştıysa sistem, yönetim kurulu tarafı da var. Yani yönetim kurulunda zaten muhtemelen raporlaması gerekiyor. Baba hisseleri devretmediyse, <laughs> sadece işleri devrettiyse, full bütün hisseleri devretmediyse orada zaten bir yönetim kurulu e, üyesi. Orada da zaten başka türlü bir konuşmalar olacak. Yani böyle ideal, ideal bir şey çizersek de bu, biz buna ne kadar yakınsarsak ya da kendi modelimizi bunun, bunun tarzını ne güzel oluşturursak, ne kadar oluşturursak o kadar iyi olur. Kolay değil ama, kolay değil yani. Dediğim gibi bu oyuncak hapishane ikilemi. Buna böyle bir isim verelim.
Hı hı.
<laughs> Yani genelde bu dediğimiz şeyi gölgeliyor.
Öyle diyelim.
Şöyle bir olumsuz örnek mesela. Geliyor, baba sana bir şey danışmam lazım. Ha, düştün mü eline? Ben <laughs> ben siz yürümez diyordum. İşte böyle yaparsanız aklınız bir karış havada falan filan. Ya da danışamaz zaten. Böyle diyecek birini çocuk da tahmin edeceği için sormaz zaten.
O, o zaten, o zaten en şey.
Sormaz zaten bunu. Ee, yani babama bunu de, de, dedirteceğim eder. Hata yapayım, firma batsın daha güzeller. Ya da e, zaten soruyor. Diyor ki baba böyle böyle. Sorun yok, ben onu hallettim. <laughs> Çok sıkıntı. Bu daha da sıkıntı. Zaten o sormadan içeriden öğrenmiş, çözmüş bile. Yani bir gidiyor, haberi yok onun aslında.
İnsanlar açısından da aslında sürecin yönetilmesi e, oldukça güç burada.
O, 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 o.
Yani belki de zıt kutuplar tamamen, belki bambaşka bir yönetim anlayışı var e, yeni gelecek olanın. Şirketin hani geneli açısından da büyük bir etkisi oluyor sürecin.
Eğer e, baba ya da anne, yani kurucu, ilk nesil ya da ikinci nesil neyse, yani orada eğer dominant ve baskın bir yönetim tarzı varsa, kendine benzemeyenleri, kendi düşüncesini desteklemeyenleri içeride yaşatmıyorsa açıkçası, onlar bir şekilde kendilerine iş bulup gidiyorlarsa ya terfi edemiyorlarsa, e, pasifize ediyorsa onları, e, bize kültür olarak şunu gösteriyor.
Hı hı.
Onun fikrine, e, fikrine uyum sağlayan kişiler yükselmiş demektir. Yanında toplanmış demektir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu durumda yeni nesil devreye girdiğinde, yeni nesil işlere girmeye başladığında muhtemelen baba ya da anneyle bu yanındaki yöneticiler bir grup oluyor. Yeni nesil diğer bir grup oluyor.
Hı.
Yeni nesilde ya kendine bir ekip kurmak istiyor yeni, ya işte içeride muhaliflerden bir şey toplamaya çalışıyor. Bu gruplaşma çok sıkıntılı. Ama e, baba ya da anne, yani kurucu grup ya da üst nesil olanlar, bir şekilde devredecek olanlar daha böyle esnek bir yönetim anlayışı sergilediyse, içeride farklı yaklaşımlara da izin verdiyse, farklı seslerde az da olsa, yani tamam böyle tamamen demokratik bir ortam kuramazsınız işletmelerde.
Hı hı.
Ama az da olsa kendine benzemeyen seslerin de duyulduğu bir ortam varsa yöneticiler daha böyle sağlıklı, kendi fikirlerini söyleyebilen, karar verebilen kişiler olarak içeride gelişebiliyorlar.
Hı hı.
Yani yeni nesil geldiğinde o zaman dedi, babanın adamları, annenin adamları ya da babanın yöneticileri falan gibi değil de şirketin yöneticileri gibi oluyor. O zaman aslında yeni nesle daha kucaklayıcı, yani onu nasıl sürece dahil ederiz gibi yaklaşabiliyorlar.
E, e, en güzel.
Bir değişken de şu şey de var. Acaba değişerek, gelişerek mi kariyerini ilerletmek istiyor profesyonel yönetici?
Hı.
Yoksa eskiden elde ettiği belli bir gücün üzerine daha az emek vererek o sabit yatırımla yavaş yavaş ilerlemek mi istiyor? Şimdi ilk grup değişerek, gelişerek ilerlemek istiyorsa yeni neslin gelmesi onun için tamamen bir fırsat. Hatta bir challenge, yani bir mücadele. O daha böyle potansiyelini ortaya koyabilir. Hatta yeni nesil gelmişken o değişimle birlikte o da fikirlerini ortaya koyabilir. Hep birlikte daha güzel bir şekilde çıkabilirler işin içinden. Ama konfor alanı peşinde olanlar, yani o sabit yatırım, bu iş yıllardır böyle yapılır aslanımcılar, baba söz hakkı verse bile, katılımcı yönetse bile yeni gelen hoşuna gitmeyecek onların. Yani niye?
Kesin.
Çünkü pişmiş aşa su katmış olacak. Yeniden çalışacak, yeniden öğrenecek, yeniden keşfedecek. Kendine göre tırnak içinde koltuğunu sallayacak. Aslında sallamıyor, o onu öyle hissediyor. Yani rakip bile görenler oluyor o zaman işte.
Tersi de olabilir. Yani e, çok yanlış, doğru da olabilir ama bana kalırsa onun da bir sancısı çıkar. Diyelim ki armut tam dibine düşmüşse, babanın adamları aslında çocuğun adamları da olabilecek karakterdeyse, çünkü çocuk babanın karakteriyle birebir aynıysa, belki devirde bir sıkıntı yaşanmaz. Değişim tarafında veya konfor tarafında belki bir sonraki nesilde konu patlayacak. Bir, bir kuşak daha aynı gidecek.
Böyle birinci nesilden ikinci nesile aktarırken tamamen birebir aynı, kopyala yapıştır bir devir varsa
Hı hı.
burada muhtemelen bir değişimi ıskalama var. Pazarı kaçırma, inovasyonu kaçırma, sektördeki değişiklikleri kaçırma, insan kaynağını kaçırma. İnsan kaynağı yaşlandı çünkü ya da gençler geldi, onları yakalayamıyoruz falan. Bazı şirketlere gidiyoruz.
Hı hı.
Var yani, şaşırıyorum böyle bir, bir, bir iki görmüştüm. Bizim şirkette herkes elli yaşın üzerinde diyor. <laughs> Niye? Çünkü o dediğin tip bir yöntem var. Öyle o da adapte olmuş e, kişi ikinci nesilde. Yeni sorun yaşıyoruz diyor. Bulamıyoruz diyor. Gelenler de hemen gidiyor diyor. Çünkü o, onlar bin dokuz yüz seksende sabitlemiş <laughs> videoyu. Orada devam ediyorlar hayata. Ama dedi, as, aslında gerçek genelde şöyle oluyor. Tek kardeş olmuyor ya bu çocuklar.
Babaya benzeyen kardeş oluyor, benzemeyen kardeş oluyor.
Oo.
Baba eğer e, ya da baba ya da anne kendine benzeyenleri bir öne çıkarıp benzemeyenleri yok etmeye çalışıyorsa e, arkada genelde ben evlatlarımı ayırmam falan diyor ama ayırıyor yani. Evlat ayırmıyor. Ayırıyor aslında. Ayırdığı şey bu arada evlat değil, işletmesini kayırıyor yine. İşletmesi için doğru olanın kendine benzeyen olduğunu düşünüyor ya. O zaman da öyle bir sorun çıkıyor bu sefer.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz kardeşin biri bir yerde işte üretimin bir yerinde etkisiz bir pozisyonda çalışıyor. Usta gibi, şey gibi, kendi gerçekleştiremiyor. Bir bakıyorsunuz diğerisi genel müdür yardımcısı, arabayla geliyor. Bütün masrafları karşılanıyor. Çocukları özel okulda okuyor. İkisi de kardeş yani baktığın zaman. Ama ne olmuş? Ya bir tanesi ona benzediği için e, parsayı toplamış. <laughs> Böyle durumlar da olabiliyor bak. Hatta bu daha yaygın.
Anne kedinin dört tane yavrusu oluyor. Anne kedi de mesela hani en çok kendisine benzeyen yavrularını kayırıyor. Öyle de bir şey var mesela doğada. Bu da onun gibi. Hani anne kedi bu sefer yavruları <laughs> ayırıp işletmeye döndürüyor gibi bir durum var. O bu senaryo bana kalırsa şirket açısından yönetilebilse bile aile üyelerinin psikolojisi açısından çok zor bir süreç. Tanesinin altında şirket arabası, işte genel müdür, öbürü e, üretimde ufak bir pozisyon alıp almışsa psikolojik etkileri belki e, bambaşka olur.
Hayır bir de Mehmet şey var ya, kraldan çok kralcı olayı var ya. Çalışanlar da aynı davranmaya başlıyor. Ben onu da gördüm. Yani çalışanlar da o, o kardeşe bambaşka kötü davranıyor. Öteki gelince herkes ayağa kalkıyor. Burada kurucu ya da üst nesil güneş, diğerleri ay ya. Yani onu yansıtıyor.
Hı hı.
Bahsettiğimiz az önceki örnek tam aile anayasası örneği. Nasıl?
Evet.
Çünkü gerçekten burada bir ada eşitlik problemi var. İki aile üyesine aynı fırsatı sunmama problemi var. Bu fırsatların sunulması işte o aile anayasasında garanti altına alınmalı. Yani eğitim, gelişim, işletmeyi tanıma, işletmede yer alıp almama kararını verme falan gibi böyle aynı fırsatları sunmuş olmak lazım.
Hı hı. O, o konu mesela
Yoksa baba baba ya da anne kendince hallettim ya sıkıntı yok diyor. E bunun yaşlılığı var, ölümü var. Sen gittikten sonra bu insanlar birbirlerine hınçlanabilirler yani. Yani bilmiyorsun sen bunu.
o konu mesela bambaşka. Yani istemeyebilir çocuk. Gerçekten de hani e, o şirkette e, devam etmek istemeyebilir. E, o zaten bambaşka bir e, mevzu bahis oluyor.
Ama tabii anne babalar bu aile şirketlerinde birçok birçoğunda çocuklarına şey gibi de bakıyorlar ya, yatırım gibi. Hani yatırımın gibi R O I bekliyor. <laughs> Eğitmiş eğitmiş. Şimdi diyor gelecek işte o büyük gün dediğimiz o geliyor. E çocuk deyince hani aile işinde çalışmak istemiyorum dediği zaman vatan haini, dinden çıkmak, eşdeğer olarak Bunlar, bunlar bu şiddette nasıl çalışmayacaksın? İlk, ilk tepki. Onu söylediğimde
Şey o, sevdiğim kız bana abi deyince hani
<laughs> ona da benziyor. Yani <laughs> orada ilk tepki çok şey. Sonra ufak ufak alışıyor. Çalışmayacakmış. Ne yaparsa yapsın falan işte. Ya da işte ben her şekilde desteklerim deyip ama yine böyle gözün içine bakıyor. Çalışsa keşke falan. <laughs> Böyle
ya bilmiyorum, o, o, o çok şey değil. Yani ben
olay bir psikoloji değil ama bunu baştan çözmek lazım. Yani şöyle düşünmek gerekir.
evet.
Benim ailede de çalışmaya da bilir. Ama ailede çalışmazsa ne yapacak ki var ya? Neden ya?
Hı.
Dünyada sadece o mu var yani? Yani bir şekilde baştan işte o ne yapacağını düşünürse aile analizi buralarda biraz zorlayıcı oluyor. O anlamda güzel.
Kısaca hani özetleyecek olursam o gün olmasın. Yani hani bir günde devir çok alıştıra alıştıra önce mental olarak belki hem iki taraf için de hazırlık gerektiriyor.
Büyük gün olmasın.
Kademeli işte çeşitli pozisyonlarda görev aldıktan sonra yavaş yavaş geçiş daha mantıklı gözüküyor. Ailedeki yaşantıyla özel işte profesyonel yaşamı ayırmak gerekiyor e, belli alanlarda. O iş artık o, o kişinin sorumluluğundaysa güvenmek gerekiyor. Çıkardığım böyle satır başları bunlar. Eklemek istediğin var mı?
İşletme ile aile ilişkileri bir noktada eğer aile ilişkileri çok çıkmaza girdiyse, sağlıklı bir ilişki en baştan kurulamadıysa, e, tartışmalar ya da sorumluluk almalar anlamında hep bir e, dert e, baş gösteriyorsa, bunu böyle bilin ki böyle Roma bir günde inşa edilmedi diye bir İngiliz atasözü vardır. Yani benim bildiğim kadarıyla Roma bir günde e, kurulmadı gibi. İngiliz atasözü olmayabilir bu arada. Roma dendiğine göre. <laughs> Bir atasözü var. Yani bu sorunlar bir günde oluşmadı. Dolayısıyla bir günde de çözülmeyecek. O nedenle bunların bazılarını, bu sorunların bazılarını park etmek, bazılarını zamana yaymak, o arada işletmeye bunların etkilememesini e, sağlamak gerekiyor. Çünkü işletme, aile işletmeleri konuşulurken insanlar hep bir varsayım içindeler.
Hı hı.
Diyorlar ki, zannediyorlar ki hep baba, anne, çocuklar var, başka kimse yok yani ya da kardeşler var falan. Halbuki orada onlarca, yüzlerce, yerine göre binlerce çalışan var, yönetici var. Onların hayatı söz konusu. Onlar da kendileri burada bir faaliyet gösteriyorlar. Ve büyük iş, aslında işin çok büyük bölümünde çalışan sayısı arttıkça onlar yapıyor. Krizin orayı çok etkilememesi lazım. O nedenle eğer çok kronik bir durum varsa orada, yani halının altına bir şeyleri süpürdük, halının altına bir kamyon lastiği süpürdüysek artık böyle çok büyük şeyler varsa orada, aslında önce bir işletmeyi garanti altına almak gerekir bence.
Hı hı.
İşletmeyi dönüp işletmedeki süreçleri, teknolojileri, işlemleri, yani bu aile ilişkilerinden etkilenmeyecek düzeyde bir hale getirmek gerekir. Ondan sonra bence aile işletmelerine dönüp bakmak yerinde olabilir. Ama ilişkilerde çok büyük sorunlar yoksa, Ya ara ara da olsa konuşuluyorsa bu halının altına süpürülenler, yani temizlik yapılıyorsa, e, bu Nietzsche Ağladığında diye bir kitap vardı. Orada bir baca temizliği diye bir tabir vardı. Arada işte psikolojik temizlik, arada bunlar yapılıyorsa, çünkü her gün her gün konuşamazsınız ama üç ay dört ayda bir temizlenirsiniz. Bir aile yemeği yersiniz, bir şey yaparsınız. O zaman sıkıntı yok. O zaman muhtemelen aile ilişkileri kendi o ev, evril, evriminde e, güzel bir noktaya gidecektir. Onun, onun peşine aile anayasasıdır. İşte diğer kurumsal araçlar, onları takabilirsiniz. İşletme çünkü yandan şey yapar, yani ilerler. Önerim şey olacak, yani kendi durumlarını ailenin teşhis etmesi, hangisine giriyor bu söylediklerimizden, ya da teşhis edemiyorsa, teşhis edemeyecek kadar boğulduysa ya da çok kişi varsa ortada, o zaman da bir danışmanlık alıp belki de teşhis çok önemli çünkü yani hemen tedavi istemesinler. İşletmeler hemen şöyle bakıyor. Yani geliyor, e, para vereceğim, ne yapacağım bana diyor. Yani para vereceğim, ne yap? Anlayacağım sadece. Ne yani diyor, ben kendim, ama anlamazsa tedaviyi koyamaz, reçeteyi yazamaz yani danışman ya da herhangi biri. O nedenle bence yalnızca yol haritası çıkarmak için, yalnızca teşhisi koymak için sizin bunlara, bunlara, bunlara ihtiyacınız var ve bu ihtiyaçlarınızı şöyle bir yol haritasıyla karşılayabilirsiniz şeklinde e, hizmet alabilirler gerçekten işler e, girift hale geldiyse faydası olur.
Hı hı.
Ya başta yapılacak bu şekilde bir analiz ve e, raporlama üç beş yıl kurtarır gerçekten. Yoksa başa dönüşler, patinajlar, moral bozulmaları, işletmeden kopmalar. İnsanda öyle bir şey değil yani. İki sene sonra aynı, hadi şimdi başlayalım dediğinde herkes aynı motivasyonda olmuyor. O köprünün altından çok sular geçti oluyor. O yüzden bence riske atmasınlar.
Doğru. Bu geçiş döneminde hani işletmenin ana fonksiyonlarının devamının garanti altına alınmış olması gerekiyor. İşletme fatura kesmeye devam edecek. Hani bir şekilde diğer sorunların e, ayrıca çözülmesi gerekiyor.
Zaten, zaten genelde işletmeye girdiğimizde bize aile işletmesi e, olarak aile şirketi sıkıntılarımız var, kurumsallaşacağız şöyle böyle dediklerinde onlar bunu talep etmeseler de önce işletmeye bakmak istiyoruz hep. Yani işletmeyi bir garanti altına alalım diye.
Hı hı.
Bazen bunu anlatmakta zorlanıyoruz. Ya bizim orada sorunumuz yok diyor. Ama orada sorunun olmaması imkansız. Yani buradaki sorunlar oraya yansımıştır. Ben ne kadar hasar var ona bakmam <laughs> lazım.
Muhakkak.
Yani çok hasar yoksa tamam, haklısınız. İzole edelim, devam edelim. Hasar varsa önce onu bir halledelim ki, çünkü altın yumurtlayan tavuk orası. Para kazanıyorsunuz siz oradan.
Doğru. İşletmenin dediğimiz gibi ana fonksiyonlarının garanti altına alınmış olması e, elzem burada. Evet, birinci bölümün sonuna geldik. E, hani umarız ki bir takım e, bilgiler verebilmişizdir dilimiz döndüğünce. E, umarız ki faydalı bir yayın olmuştur. Ben kendi adıma teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. İnşallah bu, bu tip konularla Z raporu olarak devam edeceğiz. Umarım birkaç kişiye de olsa faydalı olabiliriz.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.